İlk anımız Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam ve ashabının birlikte yaşadıkları bir anı. Bir gün Peygamber Aleyhisselatü Vesselam ashabıyla beraber sefere çıkıyor ve havanın aşırı bir sıcağından dolayı da bir yerde konaklıyorlar. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam ve ashab-ı kiram ağaçların altına doğru Abdullah gidiyorlar, gölgelenmeye, dinlenmeye, teneffüs etmeye başlıyorlar. Her sahabi bir ağacın altına gidiyor. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem de bir ağacın altına giderek orada dinlenmeye başlıyor. Ağacın kenarına, yanına kılıcını koyuyor, Allah peygamberi dinleniyor. İşte o esnada Allah'ın düşmanlarından bir düşman, Peygamber aleyhissalatu vesselam'ı öldürmek için adım atan bir müşrik bir anda zuhur ediyor. Allah Resulü aleyhissalatu vesselam orada dalgın ve gafil bir şekilde dinlenirken hemen geliyor, kılıcını alıyor. Ve kılıcını alır almaz şöyle haykırıyor kardeşlerim. Ya Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, men ya'simuke, seni benden kim kurtarır? Yani şu an kılıç elimde, seni benden kim kurtarır? Seni şu an ben öldürebilirim. Seni kim kurtarır ya Muhammed? Hadi söyle bakalım diyor. Müşriğin tehdidine bakın değil mi? Kafirin bakış açısına bakın. Tabi Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam bu sesi işitince tek kelimeyle bir cevap veriyor. Sizce ne, nasıl bir cevap veriyor? Beni senin elinden ancak Allah kurtarır. Bakın burada bu cümle çok anlamlı bir cümle. Yani beni herhangi bir ölmüş insan, mezarda yatan bir insan veya uzaktaki bir efendi kurtarır demedi. Ne dedi? Beni Allah kurtarır dedi. Allah. Beni senin elinden Allah kurtarır dedi. Burada tevhid gerçeğini görüyor muyuz? Zorlukta, meşakkatte, herhangi bir tehdit karşısında, bir korkunun önünde Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın Erdal Allah'a döndüğüne şahit oluyor muyuz?
Peki o esnada ne oldu? Beni senden Allah kurtarır. Senin elinden beni ancak Allah kurtarır der demez Peygamber aleyhissalatü vesselam müşriğin elinden Muhammed, Ebu Bekir bir anda kılıç yere düşüyor. Allah subhanahu ve teala diledikten sonra bu gerçekleşmez mi? Allah peygamberini korumaya kadir değil mi? Elbette kadir. Kılıç yere düşer düşmez Nebiyullah, Allah'ın nebisi Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem kılıcı yerden alıyor ve ona diyor ki men yasimuke minni, men yasimuke minni.
Was spreading.
Şimdi seni benden kim kurtarır?
Then he came across
Şimdi seni benden kim kurtarır?
that Khadija had.
Bakın vereceği cevaba bakın müşriğin.
His eyes began
Diyor ki vallahi ya Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, Peygamber aleyhissalatü vesselamın adı anıldığı zaman ona salat ve selam getirmek vaciptir kardeşlerim. Bu sünnet ehlinin şiarıdır.
believer.
Diyor ki vallahi ya Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, senin hilmin, iyiliğin, yumuşaklığın ancak o şekilde kurtarırsın. Yani sen iyilik sahibi olduğun için, insanlara iyilikte bulunduğun için bunu biliyorum. Senin merhametin, iyiliğin ancak beni kurtarır. Bakın Peygamber aleyhissalatü vesselamın yönünü iyi biliyor, vasfını iyi biliyor. Karakterini çok iyi biliyorlar. Allah Resulü aleyhissalatü vesselam yumuşaktı. İyilikseverdi. Müşrikler bile bunu itiraf ediyordu Abdullah. Onur. Anlıyorsun değil mi? Metin, anlıyorsun değil mi inşallah? Peygamber bu şekilde neydi? İyiliksever, merhametliydi. Düşman diyor ki vallahi ya Muhammed senin hilmin ancak kurtarır. İyiliğin kurtarır. Yani sen affedici olduğun için biliyorum, affedici olduğundan dolayı kurtarırsın. Bana bir şey yapmazsın, beni bağışlarsın diyordu. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam düşmanının önünde bakın nasıl bir tavra girecek. Dedi ki serbestsin git dedi. Onu salıverdi. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam düşmanının önünde bile bakın vakarını, hilmini, iyiliğini, merhametini koruyordu. Belki biz olsaydık bize o şekilde davranan birinin kellesini uçurabilirdik. Ama peygamber düşmanı önünde avucuna düşmüş, istediği anda kellesini uçurabilecek, öldürebilecek bir düşmanı ne yapıyordu? İyilikle, merhametle onu salıveriyordu. Bu peygamber davranışıdır.
Bu nebevi bir ahlakın güzelliğidir. Onun ahlakı nasıldı? Kur'an'dı. Yürüdüğü zaman Kur'an yürüyordu. Yani onun yaşantısında Kur'an bariz bir şekilde kardeşlerim biliniyordu, tanınıyordu. Bakın ne kadar güzel bir anı değil mi? Peki, şimdi bu birinci anıyı bir kenara koyalım. İkinci anıya geçelim. İsterseniz gelin bu birinci anıyla alakalı bazı kardeşlerden bilgiler alalım. Yani ne anladınız? Sonra da ikinci anıya geçelim. Evet, istişare ediyoruz. Bugün böyle bir karşılıklı sohbet ediyoruz. Bu anlattığım anıdan ne anladınız? Ana fikir ne? Ben size hani anıyı baştan sona anlatın demiyorum. Bu anlattığımız anıdan ne anladınız? Ana fikir ne? Ana tema nedir yani? Evet, maşallah bayrak e, parmaklarımızı kaldıralım. Önce Erdal sen kaldırdın.
Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin iyiliği, yumuşaklığı, merhameti.
Çok güzel. Yani Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin iyiliği, merhameti, yumuşaklığı diyor Erdal kardeşim öne çıktı. Ana tema budur. Güzel. Başka? Evet.
Allah'a inancı.
Evet.
Allah'a inancı yani bağlandığı yer sağlam.
Evet. Allah Resulü'nün. Evet, güzel. Yani Peygamber aleyhissalatü vesselamın düşmanı önünde kime dayandığını gördük? Allah'a. Allah subhanahu ve teala'ya dayandığına şahit oldu. Yani tevhidi hakkıyla biliyor ve yaşıyordu. Allah Resulü aleyhissalatü vesselam beni ölüler, uzaktaki efendiler, mezardaki veya türbedeki insanlar koruyor demedi. Ne dedi Abdullah? Allah koruyor dedi. Allah. Ökkeş, Memik kim koruyor bizi? Allah. Halil İbrahim, Yunus, İbrahim. Allah'tan başka bizi kimse korumuyor. Güzel. Abdullah sen bir şey diyecektin.
Hocam ben de aynısını söyleyecektim. Yani Peygamber Efendimiz orada ölüm anında Allah'tan yardım diliyor. Başka bir kimseden yardım dilemiyor. Ana konu bu.
E, o zaman hani biz e, ölüm anında da olsa, zorlukta da olsa, acıda da olsa, problemlerde de olsa, herhangi bir sıkıntıda olsa hemen Allah'a döneceğiz. Allah ayette demiyor mu? Udu'uli estecib lekum. Siz bana dua edin, ben de sizin duanıza icabet edeyim diyor, değil mi? Demek ki zorlukta Allah diyor ki bana dua edin, bana, bana, bana dönün, bana. Allah diyor bana dönün. Ama Müslümanlar bugün Allah'a dönmüyor. Kime dönüyor? Ölüye, türbeye, mezara, yatıra, uzaktaki efendilere, gavslara dönüyor. Tarikat efendilerine dönüyor, onlardan medet, yardım bekliyor. O zaman bu tevhid inancına aykırı. Peygamber aleyhissalatü vesselamın ortaya koyduğu nebevi tevhid anlayışına, ahlakına aykırı bir davranış ortaya konulmuş oluyor. Efendim Muhammed.
Hocam burada Allah Resulü Aleyhisselam'ın hem teslimiyeti var, yani ilk plana çıkan tevhiddir zaten onun.
Evet.
İkincisi kafire karşı merhametini ortaya Koyuyor, bu teknik metodu zaten. Yani özelliği odur Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem. Merhametle davranıyor ki o daha çabuk iman edecektir.
Evet.
Yani ileriki zamanda bu gene dönecek inşallah hayır.
Evet. Yani peygamber davetinde yumuşaklığı da tercih etmiş düşmanı önünde. Aynı şekilde cihadı da tercih etmiş. Yani peygamberimizin hep böyle bir yüzünü yumuşak göstermek, sürekli bu yüzünün yumuşaklıkla, hilimle, iyilikseverlikle tanıtmak doğru bir nebevi tasavvuru değildir. Peygamber portresi böyle değildir. Peygamber aleyhissalatü vesselam cihat meydanlarında kafirlerle vuruşmuş ve müşriklerden birini de öldürmüştür. Çünkü onlar İslam'a düşmanlık ilan edince Peygamber de Allah'ın davası uğrunda cihad etmiştir.
Zammiluni, Dathiruni, Dathiruni, a mighty task has come before me.
Tamam mı kardeşler?
I need you here with me, by my side, by my side, by my side. Rasulullah, Habib Allah, Shafi Allah, Nabi Allah. He said, Zammiluni, Zammiluni, Dathiruni, Dathiruni, a mighty task has come before me. I need you here with me, by my side, by my side, by my side.